Megakent İstanbul'da yaşamının maliyeti hesaplandı. Veriler İstanbul Planlama Ajansı tarafından paylaşıldı. İPA, İstanbul'da Yaşam Maliyeti başlıklı araştırmasının Ocak ayı sonuçlarını açıkladı. Rapora göre kentte yaşamanın maliyeti bir önceki aya kıyasla %7,10 arttı. 4 kişilik bir ailenin geçim maliyeti 82.880 lira olarak hesaplandı. Yıllık bazda yükseliş %56,21 oldu. Fiyatlardaki en büyük yükseliş kişisel bakım ürünlerinde görüldü. Özellikle tıraş malzemelerinin fiyatı yıllık bazda %92,48 artış gösterdi. Raporda temel gıda ve tüketim ürünlerindeki fiyat artışları da dikkat çekti. Araştırmaya göre bebek maması yıllık bazda %67,43, ayçiçek yağı %62,28, et, kıyma %55,10 yükseldi.